Birbirimizle uzun zamandır yaşıyoruz. Birbirimizin kültürünü, inancını biliyoruz.
Yazın geliyorlar, onların aileleri Avrupa'dan geliyorlar. Çoğunluk onlar oluyor. Sonra bir ay kalıyorlar, 15 gün, 20 gün kalıyorlar, geri gidiyorlar. Ondan sonra biz çoğalıyoruz.
أون خلقنا وأون عشنا وقمنا الجيل اللي قمنا معه في هالمنطقة، لما نراه ونفرح، لما يرانا نفرح.
روحي يوني ترى لي 9 أولاد كنا هناك، أخليه إنه أنا والمرأة نهرب أجي لو تقعدونا طلع في الجبل أقل الدنيا لي.
Mardin bir dinler ve diller şehri. Burada dini olarak Müslüman ve Hristiyanlar, etnik olarak ise Türkler, Kürtler, Araplar, Süryaniler başta olmak üzere birçok dini ve etnik grup yaşıyor. Bu durumun en önemli örneği Mardin sokakları. Mardin sokaklarında ilerlerken çok farklı diller eşliğinde dip dibe bulunan kilise ve camiler gezilebiliyor.
أكلن واتل بشتا براتقليت طيراني لبجبنكي لبولو بدناينو شتراني.
Mardin'de çokça bulundunuz. Mardin bildiğiniz üzere çok kozmopolit bir yer. Dini olarak Hristiyan ve Müslümanlara ev sahipliği yapıyor. Etnik olarak ise Türklere, Kürtlere, Araplara, Süryanilere ev sahipliği yapıyor. Bunun üzerine ne söyleyebilirsiniz bu kozmopolitlik üzerine bize?
Mardin'e gitmeden önce hakkında duymuş olduğum birçok şey olmasına karşın Mardin'de bulunduğum süre içerisinde aslında bu bildiklerimin dışında daha fazla bilgi olduğunu gördüm, gözlemledim. Bunu da tabii en fazla kültürel çeşitlilikle açıklayabilirim.
Süryanilerin tarihi üzerine 2. Abdülhamit'ten bu yana Süryanileri çalıştınız. Kısaca Süryanileri bize anlatabilir misiniz? Bu Süryaniler kimdir hocam?
Süryaniler Mezopotamya'nın en eski halklarından birisi. Yine kendi tabirleri ve bizim araştırmalarımızda bu çıkıyor karşımıza. Organik bağlantıları olarak İbranilerle olan bağları aslında dilleri Aramice'ye bağlı. Bununla bağlantılı olarak yine Arami diline baktığımız zaman İbranice ile bağlantısını görüyoruz. Aramice Hazreti İsa'nın dili ve bu dili kullanan tek etnik grup olarak Anadolu'da karşımıza Süryanilerin çıktığını görüyoruz.
Süryaniler ilk Hristiyanlığı kabul eden bir toplumdur. Hristiyanlık öncesi Süryaniler üç çeşit tanrıları vardı. Güneş, ay ve yıldızlara tapardı Araplarla birlikte. İsa geldiğinde bu üç sistemi bırakıp yeni bir sisteme, üçlemeye daha gittiler. Hristiyanlığın temeli bir üçleme üzerinde kurulmuştur. Baba, oğul, kutsal ruh, bir Allah adına amin diyoruz. Allah bir olduğu ve üç bölümden oluştuğunu kabul ederiz. Şimdi yemin ederken Kürtler özellikle her kasemine ve hud ederler ya. Allah'ın üç bölümü vallahi billahi tillahi. Yeminleri hep bu şekilde olur. Bu buna bir benzerliktir, bir üçlemedir. Biz buna inanıyoruz.
Mardin, Türkiye'nin dini ve etnik anlamda en kozmopolit merkezlerinden biri. Kıllıt Köyü ise Mardin'in dini ve etnik anlamda en kozmopolit köylerinden biri. Tarihi bir Süryani köyü olan Kıllıt'ta hali hazırda Müslümanlar ve Hristiyanlar beraber yaşıyor. Burada iki dine ve üç mezhebe ait ibadethaneler bulunuyor. Köylüler Türkçe, Kürtçe ve Arapça konuşmakta. Bu anlamda Kıllıt Köyü küçük bir Ortadoğu olarak karşımıza çıkıyor.
Kıllıt Köyü çok tarihi bir köy söylediğiniz gibi. Bu Kıllıt Köyü <clears throat> Savur'da 3. yüzyılda bir metropolitlik olduğunu biliyoruz. Hristiyanlık bu bölgeden yayıldığı için orada da bir metropolitlik vardır. Kıllıt'taki köyündeki kiliseler, manastırlar 3. 4. 5. yüzyıldan kalma. 1915'lere kadar Kıllıt Köyü'nde 150'ye yakın Süryani aile bulunmaktaydı.
Yani geçmişte mesela Osmanlı döneminde hakim ve savcı çıkarmış bir köydür. Yani ilçe Savur olmasına rağmen o zamanlar eskiden yani burası aslında ilçe bazındaymış. Çok ziyaretçi ve ticari amaçlı da tabii uğrak bir yerdi. Su, çok doğal kaynak sularımız vardı burada. Kavakçılık, üzüm, sebze türleri tonlarca burada yetişiyormuş eskiden.
Bir Süryani köyü olan Kıllıt'tan yıllar içerisinde Süryaniler büyük oranda göç etmiştir. Bu sebeple Kıllıt'ta bulunan evler büyük oranda terk edilmiş ve boş bırakılmıştır. Hali hazırda köyün nüfusu hem Müslümanlar adına hem de Hristiyanlar adına çok azdır. Ancak bahar ve yaz aylarında buraya gelen Süryani aileler buranın nüfusunu geçici olarak arttırmaktadır.
Yazın geliyorlar, onların aileleri Avrupa'dan geliyorlar. Çoğunluk onlar oluyor. Sonra bir ay kalıyorlar, 15 gün, 20 gün kalıyorlar, geri gidiyorlar. Ondan sonra biz çoğalıyoruz.
أون خلقنا وأون عشنا وقمنا تجلي قمنا معه في هالمنطقة، لما نراه ونفرح لما يرانا نفرح. فهاك السب يعني والحمد لله، يعني مو محتاجين شيء هناك زي كرر لك زي نشكر الرب على كل حال. وبلدنا وين نجي لبلدنا يعني وطننا وين أشقد اللي تتم في بلاد العالم تقولون غريب أنت.
روحي يوني ترى لي 9 أولاد كنا هناك، أخليه إنه أنا والمرأة نهرب أجي لو تقعدونا طلع في الجبل أقل الدنيا لي.
Kıllıt Köyü'nün günümüzde çoğu Müslümanlardan oluşuyor. Ancak köy muhtarlığı uzun dönemdir Süryanilerce ifa ediliyor. Nitekim halihazırdaki köy muhtarı da Süryani Sami Dal.
Ya bana göre hayat paylaşmaktır. Yani sevgiye dayalı olması lazım, hoşgörüye dayalı olması lazım. Yani rahmetli babam da bu şekilde. Yani onlar da aynı şekilde. Yani şimdi tek taraflı değildir bu sevgi saygı tabii ki. İki tarafta da sevgi ve saygı, hoşgörü olduğu için onları ikna etmedim aslında. Onlar köyün yerlisi olduğum için, tek kalan aile olduğum için de hem de zaten tek Süryani muhtarım da Savur bölgesinde. Yani bir hoşgörü, bir örnek teşkil etme amaçlı olduğu için beni muhtar seçtiler. Yani ben zaten onlara da söylüyorum, beğenmeseniz, yönetimimi, düşüncemi beğenmeseniz tabii ki seçmek zorunda değilsiniz. Onlar yine de sensin muhtar diyorlar.
Yani şimdi muhtarımız çok iyidir. Ondan hiçbir sıkıntı görmüyoruz. Yani köye de, bütün köye de ayıptır söylemesi yardım ediyor. Kimseyi şey bırakmıyor. Eşit şekilde paylaşıyor, yapıyor. Yani muhtarımız çok iyidir vallahi.
أبد نحن الرول عندنا ننام معا وناكل ونشرب معا للعيد، ayrım yok. كما الأخوة. أنا يوم اللي جيت لون أقدم 5 أيام بالليل خليت شنطتي ورحت نمت في بيت عدنان. ما في ayrım hiç yok. İnsan. Bu Müslümandır, bu Hristiyandır, bu Yazidir, bu Ermenidir. Yok yok yok. İnsan.
Şimdi seni tanımıyorum, insansın, seni seviyorum kardeşim gibi. أحبك كما أخوي. Hiç. Gece بليل وبنهار نحن مع كاك البيت مسلم، والساعة نطلع أنا ومراتي اللي عندنا العيد. ما في كما أخوي. ما في.
الله ما قال، قال حبوا بعضكم بعضا، ما قال اكرهوا بعضكم. عرفت الكراهة مو مليحة طب الإنسان، أشقى للإنسان يحب بعضه، الله زي يطلع فيه ويحبه. نحن مو نكره أحد.
Yani buradaki beraberliğimiz, birliğimiz inşallah genel, herkese örnek olur. Hepimiz aslında özde kardeşiz. Atamız birdir, yaratanımız birdir. Aynı yerden geldik, aynı yere gideceğiz. Yani kimsenin dilinden, dininden, görüşünden dolayı hor görülmemesi lazım. Saygı duymak lazım birbirimize. Bu şekilde olursa bence hayat hepimize çok güzel olur.